BlackSheep MotoGarage'dan herkese merhaba. Ben Berkay. Bugün Alican'la beraberiz.
Evet, merhaba.
Alican'ın Alican'ın motorunu inceleyeceğiz.
Aynen Berkay kardeşim.
Motoru tercih etme sebebin neydi?
Ee, bu motoru tercih etme sebebim daha öncesinden e, beri zaten Yuki kullanıcısıydım. İlk iki yüz ellisini kullandım. iki bin yirmi yılında sıfır olarak aldığım motoru hala duruyor tabii. Haliyle e, gücü yetmemeye başladı. Daha doğrusu artık güç yeterli de biz kendimize bir şeyler kattığımız için biraz daha hani üç yüzlük mü alsak, üç yüz elli mi alsak diye araştırmalara girdik. Yine tercihim Yuki'den yana olacaktı. üç yüzüne baktım. üç yüzünü de beğendim. Şans eseri ha bugün ha yarın alırım derken dört yüz ellisi çıktı dediler. O dedim çok iyi oldu o zaman. dört yüz ellide de bu arada iki seçenek var. Birisi karbüratörlü model, diğeri enjeksiyonlu model.
Seninki enjeksiyonlu.
Ben enjeksiyonlu modelini aldım. Niye sorarsan eğer, enjeksiyonlu şimdi arazide düştüğümüzde karbüratörlü motor düştüğünde komple yakıtı boşaltıyor tahliyeden. Enjeksiyonlu da o durum yok. Gaz tepkileri daha iyidir. Daha artısı olacağı için veya en kötü şartlarda oldu. Olacağını sanmıyorum da enjeksiyonunda bir problem çıkarsa diye en kötü şartlarda karbüratörlüğe çeviririz diye artı bir avantajı olacak diye enjeksiyonlusunu aldım.
Motor daha yeni aldım biliyorum ama gücü ve performansı hakkında neler söyleyebilirsin bize?
Evet. Ee, şöyle kısaca açıklayayım. Şimdi tabii daha rodaj kısmında olduğu için dip olarak gaz çekemedik. Ama dört yüz elli tabii arkadaşlar bu motor. dört yüz ellilik enjeksiyonlu çok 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 iyi. Alt devirleri, torku mükemmel. Çeyrek gazda bile direkt ön tekeri yerden kesiyor. Tutma beni diyor, ben gideceğim diyor yani. Motor çıldırıyor, öyle söyleyeyim. <laughs>
Amortisörlerden bahsedelim. Ön
Tabii. Ee, eski Yuki'lere göre rebound e, kompresör ayarları manuel el, elle yapabiliyorsun yani eski modellerinde tornavida yöntemiyle yapabiliyordun. Bunda direkt elinle arazide yolun engeline göre, şartlarına göre değiştirebiliyorsun.
şartlarına göre. Bunda üstlerde rebound, ikisi de rebound ayarı.
Üstlerde rebound var, altlarda aynen ikisi de üstlerin ikisi de rebound ayarı.
Alt, alt ikisi de kompresör ayarı.
Altların ikisi de kompresör ayarı. Yani amortisörün biri patladığında herhangi bir durumda dengeyi bozmuyor. Sadece e, o patlayan amortisörün dengesini bozmuş oluyor. Diğeriyle bu sefer dengeleme yapıyor. O günlük sizi bir şekilde idare ediyor. Spesiyellerde, K T M'lerde filan patlama durumunda onlarınki farklı.
Farklı oluyor onlarda.
Biri rebound oluyor, biri kompresör oluyor. Ters bir sistem var. Bunlar da öyle değil. Yuki'de o şekilde değil. Yuki'yi şöyle kıyaslama yaptığımızda bir önceki iki yüz ellilik dört zamanlı veya iki zamanlı olarak kıyasladığımızda çok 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 dolu motor. Kısa boylular için amortisörü biraz alçaltmak gerekebilir. Benim boyum bir seksen iki veya seksen üç bandında. O seleye oturduğumda her iki parmak uçlarım değiyor.
Sana bile yüksek yani.
Bana bile mesela yüksek. Ha, e, arazide bu artı avantaj ama engellerden geçmede vesaire de güzel.
Dış dizaynından bahsedelim biraz.
Tabii.
Görüyorum L E D farı var.
Motosiklet kurulu şekilde geldi bize. Üzerlerinde ön arka balatalarda gold yarış balatası kullanılmış. Far, stopu, egzozu, sesi, L E D çok güzel, torku çok iyi, süspansiyonları gerçekten e, Yuki gibi değil.
Hepsi L E D bir arada farların.
Gerçekten spesiyel bir makine gibi süspansiyonu var.
Aynı zamanda göstergesinde de sanırım vites göstergesi, hız, devir,
Vites göstergesi mevcut, mod, e, devir saati mevcut, e, ondan sonra kilometre mevcut, akünün şarj durumunu gösteren gösterge mevcut, şarjı zayıfladığında, yükseldiğinde bunları gösteriyor. Çift radyatör, her iki tarafta da fan var, iki fan var.
fan var. Birçok korumasıyla da birlikte geliyor galiba.
Tabii birçok koruma, mesela şunlar orijinal. Arka beşikte koruma yok, gelmemiş. Yani ilave olarak bizim burada satın alacağımız ne var? Arka beşik koruması var. Blok korumaları olacak. Onun haricinde şu olay bizim için eksi bir durum. Kötü olmuş orada biraz. Ona ayrı bir koruma yapacağız. Orada
Grenajları zaten K T M serisiyle birebir uyuyor.
birebir aynı tabii.
Korumalar da uyuyordur büyük ihtimal.
Aynen uyuyor.
Daha motor çok yeni olduğu için biz de bilmiyoruz, öğreneceğiz.
Yani zamanla tabii test aşamasında, yani şu an ben de test aşamasında motor. Güzel, beğendim mi? Beğendim. Neden alınır? Bu fiyatlara, bu şartlara göre ikinci el buna vereceğin parayla tamam güzel, daha iyi bir reklam olmasın, daha farklı markalarda ikinci elini alıyorsun ama bu tarz bir motor aldığında, sıfır aldığında ilk sahibi oluyorsun. Daha uzun ömürlü kullanıyorsun. Bir önceki motorumda da aynısını yapmıştım Yuki'de. Sıfır aldım. dört yıldır sorunsuz. Yağı değişti. Başka hava filtresi temizlendi, yenilendi. Başka onun haricinde bir şey yapmadık.
Motor bloğu güvenilir bir blok olduğu için o, o yüzden sanırım yağına bak, havasına bak.
Güvenilir. Güvenilir. Aynen. Aynen öyle.
Sürebilirsin.
Orijinalinden üzerinde direksiyon yükseltme kiti bile geliyor. Gidonları bile çok farklı. Ge- Değil gibi yani.
Çok Yuki gibi de değil aslında motor.
Şu Yuki yazısını söksen Yuki diyemezler.
<laughs>
Genel özellik olarak genel kısaca bahsettiğimde sevmediğin durum ne var eksi diye sayacağımız. Birincisi lastikleri. C S T marka geliyor. yüz onluk lastik koymuş. dört yüz ellilik bir makineye daha bir yüz kırk tabanlı lastik.
Biraz da sert bir lastik galiba.
Aynen, biraz da hamuru sert. yüz kırk tabanlı lastik olabilirdi. Ha bu süreç ne olur? Bu lastikler bittiğinde onu kendimiz daha düzgün bir lastik koyabiliriz. İkincisi dediğim gibi deponun pompa sisteminin olduğu yer. Bir tek bu kısım çıkıntılı. Diğer kısımda öyle bir çıkıntı yok.
Evet, tek eksiği galiba trafiğe çıkamaması.
Tabii tek eksiği diğer Yuki'lerdeki gibi offroad olması. Yani plaka ruhsat alınamaması.
O, o, o sebeple biz de zaten dışarıda çekim yapalım dedik.
Evet.
Botu yok çünkü çekelim diye çıkardı, biraz rahatsız etmek amacıyla.
Araçta araca şey yaptık. Bunu giydik.
Aracı yükleyip dağa geliyoruz, dağımıza biniyoruz.
Aynen.
Sonra tekrar aracı yükleyip evimize dönüyoruz.
Yani alınabilir mi? Tavsiye ederim. Alınır. Neden alınır? Ben çok profesyonelim, hep yarışları kovalayacağım diyen insan tabii e, daha farklı markayla kıyasladığında muhakkak şeyi olur. Şimdi bir Ferrari ile Renault'u e, yarıştıramayız, kıyaslayamayız. Onun gibi bir şey. Ama yok, ben enduro'mu yapacağım, gezimi yapacağım, arkadaşlarımla enduro etkinliklerine katılacağım, belki katılırsam hobi amaçlı yarışlara katılacağım derse Alabileceği tek en iyi marka motordur yani. Ama hedefinde hep birincilik varsa daha üst segmente, ha üst, ha başlangıç olarak belli bir kademeye kadar bununla gelir.
Oraya başlangıç olarak, başlangıç olarak bunu kullanabilir.
Ben kendi iki yüz elli iki yüz ellimle T M F'nin yarışlarında iyi bir derece almıştım yani. Ha şu an bununla girsem çok çok daha iyi bir derece alabilirim. Orada biraz da güçten kaybetmiştim.
E tabi.
Çünkü bir engelden atlıyorsun. Karşındaki engel yirmi yirmi beş metre. Şimdi bu makinayla o makinanın oraya varması her engelde iki saniye fark ettirdiğinde, otuz tane engelden geçtiğinde toplamda bir dakika süre yapıyor.
Fark etse.
Ama alınır, tavsiye ederim yani. Evet arkadaşlar, bir çalıştırma videosu alalım.
Bugünkü inceleme konumuz da Yuki Dirty Paws dört yüz ellilikti. Tavsiye eder misin kısaca?
Tavsiye ederim. Alt segment, orta segment, yüksek segmentin belli bir kısmına tavsiye ederim. Güç olarak cidden çok güçlü. Eminim ki bu yıl çok kişi bu motoru kullanacak, memnun kalacak. Şiddetle tavsiye ederim. Öyle söyleyeyim.
O zaman sana hayırlısı olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın.